Arkadaşlar merhaba. Bu ilanda gördüğünüz araba satılık. Kanalımızın bir abonesinin arabası Ford Escort CLX 1995 model. Şimdi araba hakkında arkadaş sunum yaptı. Bana gönderdi. Arabasını güzelce videosunu çekmiş. Eğer ihtiyacı olan arayan varsa inceleyebilir. Ayrıca siz de aşağıdaki bana ulaşmak için otohocam@gmail.com adresinden siz de arabanızı çekip gönderirseniz yayınlarım, hiç değilse satmanıza yardımcı olurum. Şu arabaların satılmasının zor olduğu günlerde bari bu şekilde abonelerime destek sağlayayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşın videosuna geçelim. Hemen aracı inceleyin. Fiyatını, arkadaşa iletişim numarasını açıklama kısmına koyuyorum ben. Açıklama kısmından, videonun açıklama kısmından arabayla ilgili iletişime geçmek istiyorsanız oradan ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar araç Ford Escort 95 model. GLX paket. Dıştan şöyle bir gezdireyim ben size. Keyfe keder boya masrafı var aracın. Yaptırmak zorunda da değilsiniz. Böyle binebilirsiniz. Tavan bu şekilde. Macun yok. Arkadan bu şekilde. Şuralarında biraz boya atmaları falan var. Şu şekilde. Bagajını açsana bir Ertuğrul. Bagajını açsana. Bagajda kaplama var. Şu şekilde göstereyim ben de. Şöyle. İç kısmını da göstereyim. İç kısım. Direkler. Çürük falan yok kesinlikle. İç kısım. Direklerinde kesinlikle çürük yok. Gösterge paneli, göğüs. Göğsünde çatlak vesaire yok. Bu şekilde temiz. Motor içerisinde göstereyim. Aracın motor tamiri 5-6 ay önce yapıldı. Şanzıman geçen ay yapıldı. Gaziantep'te sıfır. Şanzıman motor sıfır aracın. Kesinlikle yağ yakma, üfleme, yağ eksiltme olayları yok. Bu şekilde. Şaseler temiz, işlem yok. Ön panelde kaza, bela, darbe yok. Kuleler orijinal, işlem yok. Bu şekilde kuleler temiz. Aküsü sıfır aracın.
Ön düzeninde falan sıkıntı yok, yürüründe. Şöyle geniş açıdan da alayım. Lastikleri güzel, %80 aracın lastikleri. Şöyle içini tekrar göstereyim. Yani aracımız temiz, sıkıntı yok. Aile arabası. Alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun.